Değerli izleyenler merhaba. Reçete'de bugünkü konuğumuz Özel Medicabil Hastanesi Göz Hastalıkları Bölümünden Operatör Doktor Bülent Kahraman olacak. Göz ve göz hastalıkları hakkında merak edilenlerin yanıtını alacağız doktorumuzdan. Sizlerin de merak ettikleriniz olursa 0224 211 1075'ten bizlere ulaşabilirsiniz. Bülent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Burada göz hastalıkları üzerine sık sık zaman zaman konuşuyoruz. Bugün göz tansiyonuyla başlayacağız programımıza. Biz genelde göz tansiyonu duyduğumuzda çok tehlikeli olduğu dile getiriliyor. Bu doğru mudur? Nedir tam olarak göz tansiyonu diye başladım sorumuza ama buyurun.
Evet, evet, göz tansiyonu göz kaybıyla sonuçlanabilen bir hastalık. Oldukça sinsi bir hastalıktır. Genelde 40 yaş üzerinde görülür. Genetik özellikleri vardır.
Hı hı.
Herhangi bir bulgusu, herhangi bir şikayete sebebiyet vermez. Dolayısıyla çok sinsi seyrettiği için hasta çok böyle görmesi azalmaya başladığını hissettiği anda doktora gider ve artık bayağı bir ilerlemiştir o aşamada. O aşamada işte ne kurtarabiliyorsak kârdır gibi bir durum oluşabiliyor.
Hı hı.
Bazen de bize gelen rutin muayenelerin hepsine göz tansiyonu ölçüyoruz. Risk teşkil eden yaş grubuna. Biz kendimiz yakalıyoruz. Hastanın hiçbir şikayeti yok. Onda tedavi başlanıyor tabii.
Hı hı. Bunun peki o normal düzeyi ne şekilde oluyor ya da çok aşırıya kaçmışsa neden kişi bunu fark edemiyor?
Şimdi göz tansiyonu dediğim şey gözün belli bir basıncı vardır. Yani gözün içinde belli bir sıvı vardır.
Hı hı.
Jel vardır. Bunun yapmış olduğu bir basınç vardır. Bir sıvı salgılanır, bir sıvı da bir taraftan emilir. Şimdi bu basınç azaldığı zaman görme bulanabilir. Basınç çok arttığı zaman da görme bulanabilir. Basıncın çok arttığı durumlarda bu sıvı salgılanan sıvının emilememesinden kaynaklanır. Çok fazla arttığı zaman da gözün içerisine giren kan akışı azalır. Dolayısıyla gözün beslenmesi bozulur. Bu belli bir süre devam ettiği zaman da gözün arkasındaki görme sinirlerinde harabiyet yaratır.
Hı hı.
Zaten körlüğü yapan da budur.
Evet. Tehlikeli olma aşaması o zaman. Körlük boyutuna ulaşırsa, fark edilmezse, ilerlerse mi?
Tehlikelisi şu, geri dönüşü yok. Yani mesela bir katarak gibi ameliyat olmadığında belli bir süre sonra görmesi gider ama ameliyat olduğunda açılma şansı yüksektir.
Evet. Hı hı. Evet.
Ama bunda öyle bir şansı yok.
Burada dikkat edilmesi gereken şeyler var mı peki? Bazen kişi fark edemeyebiliyor diyoruz ya, nelere dikkat etmeli ya da belirti olarak neleri göze almalı?
Şimdi şöyle, tabii bebeklerdeki belirti farklı.
Hı hı.
Yeni doğanda da görülebiliyor. Yetişkinlerdeki belirtiler çok daha farklı. Bebeklerde özellikle bebeğin gözleri çok iri ise aman ne güzel iri gözleri var dememek lazım. Mutlaka bir doktora göstermek lazım.
Hı hı.
Özellikle iri gözlü, gözünde su, çok ileri derecede sulanması var, ışığa bakamıyor falan. O tarz şikayetleri varsa bebeği mutlaka bir göz hekimine göstermek gerekir.
Hı hı. Bunlar uyarıcılar olabiliyor.
Evet.
Hı hı. Yaş ilerleyince peki belirtiler olabilir mi? Genelde fark edilmiyor dedik ama.
Yaş ilerleyince genelde bunda risk grupları var. Bu risk grupları da özellikle ailesinde olanlarda çokça görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle de 40 yaş üzerinde daha sıklıkla rastladığımız bir durum. Herhangi bir ağrısız yapmıyor. Ağrısız yaptığı aşamada zaten görme gidiyor. Sadece belli bir takım işte parametreler var. Ona bağlı olarak teşhisi koyuyoruz biz. İlaç başlaması gerekiyorsa başlıyoruz.
Hı hı. Teşhis koyması kolay mıdır, tedavisi nasıldırı da soracağım ama öncesinde bir telefonumuz var. Onu cevaplayalım, sonra sorularımıza dönelim.
Tamam. Tamam.
Süreyya Hanım Bursa'dan arıyor bizi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun, dinliyoruz sizi Süreyya Hanım. Alalım sorunuzu.
Ben doktor bey bir sorum olacaktı. Ben 40 yaşındayım. Bir gece sabahleyin karşı yani böyle uyandım, gözümde arter damar tıkanıklığı oluşmuş. Bu zaman geliyor böyle hani bir daha göremedim ben. Hani bu ileriki günlerde de öbür gözüme sıçrama oranı var mı? Ben onu çok merak ediyorum.
Şimdi efendim bu damar tıkanıklığı göz tansiyonu hastalarında daha sık rastlanabilen bir şey.
Hı hı.
Hı hı.
Fakat göz tansiyonu her zaman böyle bir damar tıkanıklığı yapmaz. Tabii diğer gözde de olabilir. Bunu özellikle arter tıkanıklığı mı, ven tıkanıklığı mı, yani iki tür damar tıkanıklığı var. Ne tür bir tıkanıklık, onun bir ortaya konulması lazım.
Arter damar tıkanıklığı dendi.
Arter tıkanıklığı ise onlardaki görmenin geri kazanımı biraz daha şeydir, azdır. Yalnız arter tıkanıklıklarında ilk 20 dakikada yapılan müdahalelerde görme kısmen geri geliyor. İçeride pıhtı atıyor. Pıhtı atmasından dolayı bu tıkanıklıklar oluyor. Bunlarda da mutlaka bir kan değerlerinize baktırmanız lazım. Diğer gözün riskini anlamak için hem göz tansiyonunuzu takip edeceksiniz hem de kan değerlerine baktıracaksınız. Kanda pıhtılaşma seviyesine bakacaksınız.
Tamam.
Çok fazlaysa ona göre bir önlem alınması gerekir.
Bunun için tekrar göz doktoruna mı gitmemiz gerekiyor?
Göz doktoruna gitmeniz gerekiyor. Ayrıyeten bir de bir dahiliye uzmanının görmesi lazım tabii.
Tamam.
Yani sıklıkla
Oldu doktor bey. Çok teşekkür ederim.
Tabii.
geçmiş olsun Süreyya Hanım. İyi günler diliyoruz. Böyle bir durumda sıklıkla kontrollerin mi olması gerekiyor? Onu söyleyebilir miyiz peki?
Tabii şimdi bir göz kayıp.
Hı hı.
Diğer gözde olma riski var mı?
Değil mi?
Var.
Mutlaka kontrol.
Tabii. Mutlaka bunu riske sebebiyet veren kana bağlı bir şeyse kan tablosunu mutlaka incelenip ortaya çıkarılması lazım. Çok pıhtılaşma eğilimi olan bir kan tablosu varsa mutlaka bunun düzeltilmesi gerekir.
Hı hı. O yüzden de aksatılmadan kontroller yapılmalı diyelim.
Evet, aynen.
Göz tansiyonunun peki teşhisinde ve tedavisinde uygulanan yöntemler neler oluyor? Tedavi seçenekleri neler?
Şimdi biz rutin bakıyoruz bir kere göz tansiyonlarına.
Hı hı.
Yüksek bulduğumuz hastalarda da bu olabilir diyerekten bir başka makineyle tekrar bakıyoruz. Şimdi burada iki tür makine kullanılıyor.
Hı hı.
Birisi hava üfleyerek ölçen makineler. Birisi de direkt temasla, aplanasyon dediğimiz temasla ölçen makineler. Hava üfleyen makineler tabii ki çok daha işte rahat kullanımı, son derece daha steril şey yapılabiliyor. Ama net sonucu mesela bunda şüphelendiğimiz zaman hava üfleyen makinede biraz yüksek bulduğumuz zaman mutlaka aplanasyona bakmak lazım. Aplanasyonda mutlaka onun kuralları var.
Hı hı.
İşte kullanılan uçlarının falan temiz olması gerekiyor. Onu baktıktan sonra onda da yüksek bulursak hastanın bir kere görmelerine bakılıyor. Göz dibi muayenesi yapılıyor. Göz dibinde görme sinirinin durumuna bakılıyor. Orada işte çukurlaşma oranına bakılıyor. Bunun dışında bir de mutlaka ilave testler, işte sinir tabakasının kalınlığı ve görme alanı gibi bir takım testler var. Ve bu kaptis dediğimiz şey oranları var, çukurlaşma oranları var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bu hastalığın tanısını koyduruyor.
Hı hı.
Tanıyı koyduğumuz anda mutlaka ilaç başlamak gerekir. Yani biz başlayacağımız ilacın da seviyesini, işte tekli ilaç mı başlanacak, ikili ilaç mı başlanacak, üçlü tedavi mi olacak? Bütün bunların seviyesini hastanın yaşı, hastanın genetik özelliği, diğer gözünün durumu gibi özelliklerine bakarak ona göre karar veriyoruz.
Hı hı. Erken evrede teşhis edilmesi bunları mı etkilemiş oluyor? Tedavideki seçenekleri mi etkilemiş oluyor?
Erken evrede teşhis edilenlerde kayıpsız bir şekilde hayatının sonuna kadar sürdürebilir.
Hı hı.
Göz tansiyonu olması tabii ki önemli o teşhisi koymak ama herhangi bir kayıp olmadan ömür boyu ilaçlarla gayet güzel, tıpkı diyabetlerde olduğu gibi ilaçlarla gayet güzel yaşayabilirler.
Hı hı. Hı hı. O yüzden belirtilere dikkat etmek çok önemli ve tabii ki etkileyen faktörlere de dikkat etmek ve kontrollere gitmek çok önemli diyelim.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi göz hastalıkları ile ilgili en çok merak edilenleri ele alıyoruz bugün ve glokom krizi de bunlardan biri. Tam olarak nedir bu? Ne anlama gelir?
Glokom krizi dediğim şey göz tansiyonunun çok ani olarak çok fazla yükseldiği durumlarda gözde görme gider.
Hı hı.
Bir takım işte dokularda ödem oluşur.
Hı hı.
Görme gider, ağrı vardır çok şiddetli. Bunun yanı sıra hastada kusma oluşur.
Bu aşamada tabii acil müdahale gerektiren bir durumdur. Yoksa görme kaybıyla sonuçlanacaktır. Burada yaptığımız bazı müdahaleler var. Akut olarak önce bir tansiyon düşürmek için bir serumla ve ilave bir takım ilaçlarla sistemik bir tedavi alıyoruz hastayı. Bu arada gözüne de damlalarla falan bu şeyi, tedavisini devam ettiriyoruz. Tabii ilaveten cerrahi gerekiyorsa, ameliyat gerekiyorsa mutlaka belli bir seviyenin altına indiriyoruz. Ondan sonra ameliyat alıyoruz.
Evet. Bu glokom krizi daha ileriki yaşlarda mı peki ortaya çıkıyor? Ya da yaşla ilgili bir şey yok.
Yok. O yaşla ilgili değil, glokomun türüyle ilgili bir şey.
Hı hı.
Şimdi glokom iki türlü. Bir açık açılı olan türleri var. Yani ana başlık olarak iki türlü.
Hı hı.
Bir de kapalı açılı olan türleri var. Tabii şeyi katmıyorum. Bu doğuştan glokomları, işte bir takım sendromlar var.
Evet.
Onları katmıyorum. Açık ve kapalı olanlarda açık olanın oranı işte 10'da 9 gibi. 10'da 1'i kapalı glokom olarak bize gelir. Kapalı glokomda aniden kapanma ve şey olma, tansiyonun aniden yükselmesi, bu tip bulgularla birlikte bize gelmesi olasılığı vardır. Bunlar da tabii ki tedavi ilaçla olmuyor.
Hı hı.
Yani cerrahi bir tedavi gerekiyor ama ilk başta bir düşürmek gerekir. Ameliyata hazırlama aşamasında belli bir şeye kadar düşürmek gerekir.
Evet. Bu aşamaya gelmeden öncesinde herhangi bir sinyal, bir belirti yok mudur diye soracağım. Öncesinde ama telefonumuzu yine alacağız.
Tamam.
Veli Bey hattımızda. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin hanımefendi, iyi yayınlar. Benim hocama bir sorum olacaktı.
Teşekkürler. Buyurun.
Hocam iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, iyi günler.
Şimdi benim gözlerimde son zamanlarda şöyle bir soru, sıkıntı var. İleriye bakmamda yani gözlerimi kırparak bakmak başladım ve bu da benim gözlerime aşırı derecede bir yorgunluğa sebebiyet veriyor. Yani böyle uyku hali gibi bir durum geliyor. Acaba bunun sıkıntısı nedendir, ne olabilir? Onu öğrenmek için aramıştım.
Şöyle, bulantı olduğu için mi kırpıyorsunuz gözünüzü yoksa batma olduğu için mi kırpıyorsunuz?
Yani bir...
Yani daha net görmek için mi kırpıyorsunuz?
Efendim?
Daha net görmek için mi kırpıyorsunuz yoksa batma var, sulanma var onun için mi?
Evet, daha net görmek için, evet.
Şimdi şöyle, gözde kuruluk olursa gözün yüzeyinde bulantı yapar, batma yapar, kaşıntı yapar. Bundan dolayı gözü kırpmak, hatta ovalamak gerekebilir. Hasta bunu böyle bir ihtiyaç hisseder. Kuruluk olabilir sizde. Göz tansiyonuyla ilgisi yok bu söylediğiniz şeyin. Ama bunda da mutlaka gözyaşıyla veya gözyaşını artıran başka damlalarla bunu desteklemek gerekir. Bir de mevsimsel alerjilerde bunu çok görüyoruz.
Bu mevsimlerde de sık rastlanan bir şey ve sıkça geliyor. Bir de tabii ki konjonktivit dediğimiz gözün öndeki şeffaf dokularının iltihabi durumları çok yaygın bu ara. Yani ailede birinde varsa ondan kapmış olabilir kişi. Bu tip durumlarda bu dediği şikayetler çok oluyor.
Peki Veli Bey, başka sorunuz var mıydı?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
İyi yayınlar. Kolay gelsin.
İyi günler diliyoruz. Şimdi evet, geçtiğimiz aylarda alerji dönemi diye çok konuşuyorduk. Bu dönemlerde sıklaştı mı yine?
Bu ara çok çok enfeksiyon çok geliyor tabii.
Bu ay da kapsıyor herhalde, değil mi? Gözlere de direkt etkiliyor aslında.
Çok fazla enfeksiyon geliyor. Yani her gün 10 hastanın neredeyse ikisi üçü öyle geliyor.
Hı hı. Hı hı. Onda da yine tedavi seçenekleri herhalde mümkün, aksatmamak gerekiyor.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Şimdi glokom krizinden bahsediyorduk. Bunun tedavisi cerrahi yöntem uygulanabiliyor dedik ama burada neyi belirti olarak görmeli kişiler ki çünkü erken teşhis bunda da çok önemli.
Tabii. Büyük oranda öyle. Bir kere ağrı en büyük şeyi ağrıdır. Kusma vardır.
Hı hı.
Ve görme bulanıklığı vardır. Yani görme çok azalır.
Hı hı.
Bayağı bir düşer. Göz kıpkırmızıdır. Gözünü açamaz, ışığa bakamaz. Başlıca bulguları bunlar.
Hı hı. Burada peki ameliyat kesin çözüm oluyor mu?
Yani şöyle, sebebine bağlı tabii ki.
Hı hı.
Yani bazı durumlar var. Ameliyatın da çözemediği durumlar var. Daha önceden bir ameliyat geçirdiyse, komplike bir ameliyatsa, buna bağlı bir takım işte yapışıklıklar vesaire varsa, buna bağlı işte ne bileyim göz içine lens konmuştur, lens yerinden kaymıştır, düşmüştür, bir şey olmuştur.
Hı hı.
Şimdi bu tip durumlarda bazen düzeltilemeyebiliyor. Çünkü müdahale ettiğiniz zaman ilave kanama geliyor. Bilmem işte reaksiyon oluşuyor. Mesela romatizma hastalıkları olanlarda düzeltilemeyebiliyor.
Hı hı.
Yapışıklıklara bağlı çünkü bunlar. Müdahale ettiğiniz zaman yapışıklık artıyor. Şimdi böyle durumlarda tabii uzun süre takip etmek gerekiyor. Bu kadar ileri seviyeye getirmemek lazım hastalığı.
Evet. O yüzden de hep erken teşhisten bahsediyoruz.
Evet, evet, tabii ki.
Şimdi merak edilen sorularla devam edecek olursak. Çünkü genelde gözümde şu kadar derecede miyop vardır, İşte kontak lens kullanıyorum ya da gözlük kullanıyorum, artık faydası yok gibi sorular gelebiliyor. Bunları sırayla soracak olursak dilerseniz ilk sorumuz size. Her iki gözümde 0,50 derece miyop var. Kontak lens takmak istiyorum. Gerekli midir? Bu soruya yanıtımız ne olur? Ki bunun dereceleri değişiyor galiba. Ona göre sorular da değişebilir herhalde.
Bu kişinin yaşı genç bir insanda 0,50 miyop bazen şey yapabilir, rahatsız edici olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığı işe bağlı. Yani çok uzun süre araç kullanıyorsa özellikle işte ne bileyim ekrana bakıyorsa bu tip şeylerde veya uzun süre işte televizyon seyrediyorsa bunlarda tabii görme birazcık bulanık olabilir, hafif.
Hı hı.
Bunlarda tabii ya 0,50 ne kadar bulanık olur? Belki %10, belki %15 gibi bir şeylik olur. Görmede bulanıklık yaratır. Yani ne demek?
Evet.
Normalde 10 metreden görmesi gereken şeyi 9 metreden görecektir. Veya 8 metreden görecektir.
Hı hı.
Bu çok büyük bir eksiklik değil. Çoğu insan zaten 0,50 ile gayet güzel yaşar.
Hı hı.
Ha, çok gençlerde bu ihtiyaç hissedilebilir. Ne bileyim, spor yapıyordur, basket oynuyordur, işte futbol oynuyordur.
Hı hı.
Bunlar da daha iyi göreyim ben, daha iyi spor yaparken zorluk çekmeyeyim diye düşünebilir. Bu tip kişilerde gözlük veya lens önerebiliyoruz tabii ki. Ama yaş ilerledikçe 30'un üzerinde çok böyle 0,50'ye ihtiyaç duyan pek fazla kalmıyor.
Hı hı. Bu biraz daha kişinin kendi isteğine bağlı oluyor değil mi?
Yaşıyla biraz ilgili, bir de kişinin yaptığı iş, işte ihtiyacıyla ilgili.
Küçük olunca. Evet, yaptığı işle de ilgili. Hı hı. Bu derece daha da yükseldiğinde ne oluyor peki? Biraz daha yüksekse eğer.
Şimdi derece yükseldikçe daha yakına gitmek gerekiyor görmek için.
Ve tabii yaşta. Hı hı.
Yani görme miktarı azalıyor.
Evet.
Dolayısıyla şey ihtiyacı daha da artıyor. Gözlük takma ihtiyacı veya lens takma ihtiyacı daha da artıyor.
Hı hı.
Bunlar da artık yaş gözetmeksizin mesela 1, 1,5-2 derecenin üzerinde yaş gözetmeksizin herkes gözlük takma ihtiyacı hissediyor.
Hı hı.
Ha, bazen takmayanlar olabilir. Ev içindedir sürekli mesela. 1,5 derece gözü bozuktur. Onlar takmak istemeyebilir. Ama miyoplarda durum bu.
Hı hı.
Astigmatta ve hipermetropta durum farklı. Onlarda yaş ilerlemiş 45 yaşında 1,5 derece hipermetropisi var veya astigmatı var. Bunlarda tabii gözlük ihtiyacı oluyor. Mutlaka oluyor.
Hı hı. Şimdi miyop için konuşacak olursak burada gözlük ya da lens diyoruz ya. Bu kişinin isteğine bağlı mı oluyor peki?
Evet.
Çünkü bunda da kararsız kalabiliyor. Bazıları gözlük takmak istemiyor, kimisi de lenste kararsız kalıyor.
Şimdi şöyle, tercih sırasına koymak gerekirse birinci tercih tabii ki gözlüktür.
Hı hı.
Gözlük takmak istemiyorsa ikinci tercih, yani benim hastaya önerim tabii ki lazer cerrahisidir.
Evet. Hı hı.
Ama lazer cerrahisinden bir şekilde kaçınıyorsa hasta çekiniyorsa tabii ki lens takabilir. Lensin kuralları vardır lens takmanın. Kurallarına uyduğu sürece hiçbir sorun yok. Gayet güzel takabilir.
Hı hı.
13 yaşından sonra herkes lens takabilir.
Evet.
Tabii bazı numaralardan itibaren mesela lenste yine 0,50'nin üzerinde lens kullanabiliyor.
Hı hı.
Astigmatlarda yine 0,75'in üzerinde astigmatlı lens kullanması gerekiyor. Renkli lenslerde astigmat yok. Şimdi böyle bir takım şeyler var elimizde.
Evet, standart olması gerekiyor herhalde.
Tabii. Heh. Evet.
Hı hı.
Keratokonus hastası ise örneğin bunlarda kullanılan lensler farklı. Şimdi hibrit lensler çıktı. Şimdi önceden sert lensler kullanırdık.
Hı hı.
Yumuşak lens kısmen düzeltebiliyor. İşte onlarda da yine işte farklı tedavi seçenekleri var. Onlardan sonra belki lens tekrar gündeme gelebiliyor.
Hı hı. Burada şimdi bir gözde 2 derece, diğer gözde de 6 derecelik miyop varsa bu kişiye, böyle bir kişiye nasıl bir çözüm sunulabilir peki?
O lens artık.
Hı hı.
Kontak lens.
Hı hı.
Lazer düşünebilir. 6 derecelik gözde her zaman uygun olmayabilir lazere. Lazer düşünülürse de ikisi birden lazer olacak. Tek bir tanesi değil.
Evet.
İkisi birden lazer olacak. Göz uygunsa kornea dediğimiz tabaka, o şeffaf tabaka gözün önündeki saatin camı gibi düşünün. O tabakanın kalınlığı ve eğrilik miktarı eğer uygunsa, gözyaşı fonksiyonları normalse tabii ki yapılabilir.
Hı hı.
Yani gayet de rahat eder.
Evet. Şimdi bu soru genelde gözlük kullananlardan da geliyor aslında ama kontak lens kullanırsam gözümün numarası değişir mi diye bir soruya nasıl yanıt verebiliriz peki?
Yani onu genellersek şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Çünkü gözlük kullananlardan da çok sık duyuyoruz bu soruyu.
Yani numara şöyle, ameliyat öncesinde eğer değişiklik yoksa, yani diyelim son 6 ayda yapılan ölçümler eşit gidiyorsa ameliyattan sonra da değişmez.
Hı hı.
Öyle bir sebep yok değişmesi için.
Evet.
Hadi yalnız çok yüksek numaralarda, hipermetroplarda bazen bir miktar geri dönüş olabilir. Çünkü vücut kendini normal orijinal haline çevirmeye çalışabiliyor.
Hı hı.
Ama miyoplarda bu daha az, hipermetroplarda biraz daha fazla. Özellikle de 4 derecenin üzerindekilerde görüyoruz yani böyle bir şey. Ha 4 derecelik bir tedavi yaptık. Ne kadar geri döner? 4'ün tamamı geri dönmüyor yine.
Hı hı.
Yani belki bir derecesi geri dönüyor. Hasta yine orada kârda zaten.
Evet. Burada peki dikkat edilmesi gereken şeyler var mı? Kontak lensin kullanımı ile ilgili ya da merak edilenler uykuda da takabilir miyim, gözümde durabilir mi gibi sorular.
Şimdi kontak lensle ilgili bir kere aylık kullanılan lensler de dahil. Yani bir ay boyunca gözde kalabilen lensler dahil.
Hı hı.
Bir hafta boyunca kalanlar var. Günlük takıp çıkanlar var. Günlük sabah takıp akşam atılanlar var. Bu tarz lensler var. Şimdi değişik lens şeyleri çıktı.
Hı hı. Seçenekleri var.
Şimdi çok daha su içeriği yüksek lensler çıktı. %78 su içeriği olanlar çıktı. Uzak yakın gösteren multifokal lensler çıktı. Çok güzel.
Hı hı.
Herkesin yaşına, şeyine bağlı olarak değişiyor. Ama şu bir şey var. Bir kere lensi sabah ben takıyorum, bir ay gözüme kalıyor. Yani bence riskli bir şey. Hatta bunu 3 ay 4 ay hiç çıkarmayanlar var. Bu korkunç bir şey zaten. Onu hiç kabul edilecek bir şey değil.
Değil mi?
Ama bir ay kalabilen bir lensi bile bir ay gözde tutmak bence riskli bir şey.
Hı hı. Onu temizlemek mi?
Yani bir ay aynı çorapla gezmek gibi bir şey yani.
Evet.
Onun için
Onu temizlemek, yenilemek bunlar mı önemli oluyor bu aşamada?
tabii çıkarıp gece uyku esnasında gözün dinlenmesi lazım.
Suları. Hı hı. Evet.
Uyku esnasında tabii ki sürekli gözün üzerinde bir plastik bir malzeme.
Sürekli gözün içinde. Hı hı.
En azından gece çıkaracaksınız. Sabaha kadar göz dinlenecek, oksijenini alacak, kendini onaracak. Ondan sonra sabahleyin yine yapacaksınız lensinizi.
Hı hı. Ki alışkanlık haline dönüşmediğinde aslında bu kişiyi de rahatsız edecek bir şeydir herhalde. Onu takmadan yatmak, sürekli devam etmek.
Tabii tabii tabii. Bulanık görme yapıyor. Tabii aynen.
Şimdi yumuşak lensler aslında birçok şeyini saydınız siz. Çeşidi var, birçok türü var.
Çok.
Bunlar göze zarar verir mi diyor ama hepsi aynı kapıya çıkıyor herhalde. Yumuşak lens de mi aynı şekilde?
Şöyle bazı malzemelerde oksijen geçirgenliği DK indeksi denilen bir indeksi var.
Hı hı.
Bu yüksek oluyor. Bunlara diyorlar ki gece kalabilir.
Hı.
Ne kadar yüksek olursa olsun gece kaldığında göz kırpmamız olmadığı için bir de üzerine kapak geliyor.
Değil mi?
Gözün oksijen beslenmesini mutlaka etkiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yani tercihimiz bizim her halükarda lensin çıkarılmasıdır. Ama şöyle DK'sı yüksek lenslerde, oksijen geçirgenliği yüksek lenslerde 3 gün kaldı, 5 gün kaldı çok daha az zarar veriyor.
Hı hı.
Biraz daha sağlık için güvenli.
Evet.
Ama günlük kullanılan lensi gece devam etmeyi hiçbir zaman zaten önermeyiz öyle.
Hı hı.
Haftalık kullanılan lensler bu ikisinin arasında bir seçenektir. Yani oksijen geçirgenliği açısından. Ama geçirgenliği yükseldikçe lensin sertliği de artıyor. Kullanım konforu azalıyor. Öbüründe kullanım konforu daha yüksektir mesela.
Evet. Bu söylediklerinize peki dikkat edildiği sürece herhangi bir zararı olabilir mi? Yıllarca kişi lens kullanıyorsa.
Şimdi orada şöyle bir şey var. Bir lens kutusundaki solüsyonu her lensi çıkarıp koyduğumuzda değiştirmemiz gerekir.
Hı hı.
Mutlaka lens kutusunu ara sıra kaynar suda kaynatmamız gerekir.
Hijyen. Evet.
Veya yeni lens kutusu kullanmamız gerekir. Mutlaka ellerimizi sabunlayıp o şekilde takıp çıkarmamız gerekir.
Hı hı.
Ondan sonra lensin süresinin dışında, mesela bir aylıksa lens bir ayın dışında kullanmamak gerekir.
Evet.
Bazıları bu konuda ekonomi yapmak için hani 2 ay 3 ay kullanmak isteyebilir. Bu yanlış bir şey.
Ki estetik ve görsel olarak kullananlar da var.
Göz
Belki bunu da o şekilde aksatanlar olabilir süresini.
tabii yani bazı insanlar şey yapabilir, yani bunda hani pahalıdır, işte biraz daha kullanayım diyebilir.
Evet.
Riskli bir şey. Bence öyle bir riski almalısınlar insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Söyleyeceğim şey bu şimdilik.
Evet, bunlara dikkat edildiğinde zararları ortadan kalkacaktır.
Evet, evet tabii.
Şimdi evet, bugün hava yağmurlu, yarın öbür gün de yağmurlu ama tabii ki güneş açacak ve güneş gözlüğü kullanıyoruz birçoğumuz. Fakat ucuz güneş gözlükleri, daha uygun fiyatlı güneş gözlüklerini takabiliyoruz. Bunların bir zararı var mı?
Şimdi bunlardaki özellik bu malzemelerin büyük bir kısmı camın malzemesinin bir kısmı camdan yapılıyor. Bir kısmı poliakrilat malzemeden yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi camdan yapılan malzemenin İçerisindeki boya maddesi farklı bir özellik taşır.
Hı hı.
Kaplaması farklı bir özellik taşır. Polarizasyon özelliği farklı bir özellik taşır. Ama plastik malzemeden yapıldıysa bunların özellikleri farklıdır. Şimdi bizim burada tercih ettiğimiz şey güneş gözlüğü alacaksınız. Bunda ultraviyole geçirgenlik katsayıları, özellikleri.
Hı hı.
Şimdi ultraviyole 400 en az olması lazım. 400 olduğu zaman bütün ultraviyoleyi bloke ediyor. Şimdi sadece ultraviyole ile bitmiyor iş. Bir de mor ötesi ışınları var. Şimdi bu LCD ekranlar, çocuklar çokça böyle bilgisayara bakıyor.
Evet.
İşte LED aydınlatmalar. Bu mor ötesi ışınları da engelleyen bir takım şimdi yeni kaplama türleri çıktı.
Hı hı.
Bu ikisinin birlikte olduğu camlar tercih edilebilir. Şimdi.
Evet.
Hem mor ötesi ışını engelleyecek, hem ultraviyole engelleyecek.
Bunlar etkili olacaktır. Hı hı.
Bu ikisi engel şey yapılabilir. Bir de polarizasyon özelliği varsa tabii rakam yükseliyor bütün bu saydıklarım şey yaptı.
Hı hı.
Polarizasyon özelliği varsa özellikle cam arkasından bakıldığında araç kullanırken dışarıya görmek daha rahatlaşıyor tabii.
Hımm. Yani fiyatlar bunlara göre aslında şekillenmiş oluyor, değişiyor oluyor.
Ona göre tabii, ona göre tabii.
Tabii bu tarz şeyleri kullanınca gözümüz zarar görmeyecektir ama diğerleri zarar verir mi güneşten gelen ışın?
Şöyle yani dışarıdan rastgele bir gözlük aldık.
Hı hı.
Gözümüz tabii ki yani zarar görmez. Direkt gözlükten zarar görmeyiz.
Evet.
Ama şu var, güneşin verdiği zararı da engellemiyor sonuçta.
Evet.
Oradan bir zarar görüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla amacına ulaşmamış oluyor.
Evet.
Yani güneş gözlüğü takıyorsunuz ama amacına ulaşmamış oluyor.
Bir takı, bir aksesuar olmuş oluyor o zaman o.
Aynen tabii aksesuar.
Onunla kalmış oluyor.
Tabii.
Peki Bülent Bey, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben sözümü bitirmeden bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, tabii.
Samsun'da katledilen, öldürülen sayın meslektaşımız Kamil Furtuna, Allah'tan rahmet diliyorum.
Hı hı. Evet.
Ailesine sabırlar diliyorum. Bütün meslektaşlarımızın da başı sağ olsun diyor.
Hı hı. Biz de sizin aracılığınızla başsağlığı dilemiş olalım. Yakınlarına ve sevenlerine çok teşekkür ediyoruz tekrar katılımınız ve yorumlarınız için. Değerli izleyenler, programımızı noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu bir gün geçirmenizi diliyoruz.